Merhabalar. Bu hafta size Assos'tan merhaba diyorum. Burası Limonata Butik Otel Assos'ta. Harika bir yer. Bu sefer ailemizle bir tatil yapmak istedik ve kendimize şahane hem ailelerle birlikte güzel vakit geçirebileceğimiz bir yer arıyorduk ve burayı keşfettik. Burası Limonata Butik Otel. Booking.com'da en üst sıralarda çıkan, yani en çok tavsiye edilen otellerden bir tanesi. Sizinle birlikte şimdi burada bir keşif turu atacağız. Şimdi gelin hep birlikte oteli keşfedelim.
No, I need the foreign soil. Sun ripened under my feet. These kids are out in heat. They are my family. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Don't stop, I gotta move, keep moving on, moving on. I'm never gonna stop. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. I'm gonna follow the sun. I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Don't stop, I gotta move, keep moving on, moving on. I'm never gonna stop. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. I'm gonna follow the sun.
Şimdi yanımızda buranın kurucusu Erman Darıcı var. Erman, burası nasıl kurdu, nasıl başladı? Limonata'nın hikayesi nedir?
Ya aslında klasik bir beyaz yakalı hikayesi var ya, başlarsınız, memnun olmazsınız, sürekli şikayetçi olursunuz ve dersiniz ki ufak bir butik otel olsun, işleteyim, alayım başımı gideyim falan. Benimki de tam aslında öyle. Yaklaşık 8-10 yıllık bir profesyonel hayatım var. Sonra burayı biliyorum. Aslında bulduğumda hiç böyle bir halde değil. Sonra limonata haline geliyor ve şu an olduğu gibi böyle sevimli, güzel misafirlerimizi ağırlamaya başlıyoruz.
Booking.com'dan araştırma yapıyorduk. Bir baktık en üst sırada Limonata Oteli gördük. Dedim burası Erman'ın oteliydi. Bir onunla konuşmalıyım. Ve şimdi sana bunu sormak istiyorum aslında. Hani bu kadar kısa sürede bir anda Assos'un en iyi oteli olmanın sırrı nedir?
Aslında bizim en iyi yaptığımız şey buradaki misafirlerimizin ne istediğini çok iyi anlamak ve onlara bunu karşılamak. Biz şu anki misafirlerimle aslında çok uzun seneler beraber çalıştım ve aynı ortamlarda bulundum. Dolayısıyla ne istediklerini ya da ne istemediklerini çok iyi anladığımı düşünüyorum. Burasının en büyük farkı o.
O zaman şöyle diyebiliriz herhalde. Limonata'nın diğer bütün Assos'taki otellerden farkı ve bu kadar hızlı bir şekilde öne çıkmasının birinci sebebi kalıplardan arındırılmış farklı bir yer olması. İkincisi sizin ne istediğinizi biliyor olması. Üçüncüsü de o kadar güzel bir ortam var ki buranın. Şöyle kendinizi bırakıyorsunuz hamaklara ve huzurla burada tatilinizi yapıyorsunuz.
O kadar huzurlusunuz ki gözlüğünüz başınızdan düşüyor. <laughs>
I'm gonna follow the sun. I'm gonna follow the sun.